Herkese merhaba arkadaşlar.
Güzel arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Asya ve Hirasu ile beraber yeni bir etkinlik videosu çekiyoruz. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi resmimizin üzerine bir tane penguenimiz var.
Çok tatlı. Bugün penguenimizi buz pateni yaptıracağız.
Hadi boyamaya başlayalım. Evet, güzelce boyayalım şimdi.
Ben
İstediğiniz renkte pengueninizi boyayabilirsiniz.
Anne mor alacağım. Şimdi patenini
ben
Evet,
boyayacağım.
patenini kırmızı boyayacağım.
patenini
Benim kırmızısı.
Tamam, hadi boyayın. Hangi ne renk istiyorsanız.
Benim buz pateni boyayacağım.
Evet, şimdi Hirasu patenini boyuyor güzelce. Kısmını Hirasu başka renk boya.
Evet, bu kısmını başka bir renk boyayalım. Aynı olmasın. Aynı olursa kötü olur.
Belki onu mor boyayacağım.
Ablam boyadı. Sen de şimdi atkısını ve beresini boya istersen. Önce atkıyı boya Aselina.
Ben onları boyayacağım.
Atkıyı boya anneciğim.
Hatta hangisi olsun?
Ne renk istiyorsan.
Hangi? Atkı bence.
Güzelce boya. Penguenimizin atkısını boyuyoruz.
Asya kare kare boya, çizgileri gözükmez. Ben de şapkasını boyayacağım, beresini.
Bugünkü etkinliğimiz çok güzel bir etkinlik.
Kim boyama?
Ya sen de beresini boya.
Ben de sonra nasıl boyayacağım? Elini koymuş.
Lina elini biraz çek anneciğim oradan. Aynen, aferin. Asya atkısını boyadı. Hirasu da beresini şimdi boyuyor. Aferin size. Patenini kırmızı yaptık. Beresini açık mavi. Atkısını da koyu mavi yaptık. Hiro pomponu istersen boyama.
Boyamayacağım. Asya dur.
Pomponu bu olsun.
Resmimizi boyadıktan sonra keseceğiz arkadaşlar.
Pomponu bir renk olsun.
Hayır. Evet, onu pembe yapacaktım.
Pomponu.
Bir şey olmaz. Sonra bir çevirsene sonra.
Aferin.
Boyadım.
Patenimizin alt kısmını da boyayalım. Aferin sana. Çok güzel oldu.
Hadi bunu tak.
Sonra penguenimizi keseceğiz. Gagamızı turuncu yapalım. Aferin sana. O da güzel oldu. Dilini boyama.
Yerimiz turuncu olsun.
Asya bu kısmını da boya. Şu kısmını da boya anneciğim.
Ben kırmızı.
Şuna.
Evet, altını. Aha. Aferin.
Ben de şimdi kırmızı şurasını yap.
Dilini de kırmızı yapalım. Evet, bak çok güzel oldu. Evet, şimdi penguenimizin diğer kısımlarını da boyayalım. Hadi bakalım.
Şimdi penguenimizin siyah yerlerini yapıyoruz.
Aferin sana. Güzelce boya. Taşırmadan Hirasu. Güzelce.
Nasıl?
Çok tatlı bir penguenimiz oldu.
Arkadaşlar yazın bir kolunu daha Asya boyamak istedim. Boyasın.
Çok şeker bir penguen oldu arkadaşlar gerçekten.
Çok tatlı tatlı.
Ben çok beğendim ya. Renklerle boyadığınız zaman daha çok güzel oluyor.
Bayıldım.
Bakın. Şimdi bunu keseceğiz arkadaşlar. Bu şekilde boyadık.
Çok minnoş. Minnoş mu minnoş.
Keseceğiz şimdi bunu. Ondan sonra videomuza devam edelim.
Anne bir de açana.
Boyaları kaldı.
Arkadaşlar bakın bu şekilde kestik.
Arkasına çubuk yapıştırdık.
Alt kısmını mıknatısa yapıştırdık arkadaşlar.
Düz durabilsin diye.
Arkasına da bir tane çubuk, dondurma çubuğu taktık.
Yoksa düz durmuyor.
Ayakta durabilsin diye. Bu çubuğumuzun üzerine de bir tane mıknatıs yapıştırdık. Bu kasemizin içinde tuz var.
Tuz.
Şimdi bunu böyle yerleştireceğiz.
Bakın arkadaşlar.
Penguenimize paten yaptırıyoruz.
Paten yapıyor, sürüyor.
Gulu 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 çuda içiyorum arkadaşlar.
Sürüyor. Asya sıra ben yapacağım.
Aa.
Ben yapacağım
Dur
Gulu gulu
sıra.
biraz Hira Asya yapsın sonra.
gulu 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 gulu.
Ben de yapmak istiyorum.
Çok keyifli bir etkinlik oluyor arkadaşlar.
Düşürdüm. Ben nasıl yapacağım?
Anne lütfen kaybedeyim yaptım.
Arkadaşlar <laughs> bir dur.
Ben kaldım.
Bir dur. <laughs> Tut Asya.
Ablam da bu şekilde yapıyor. Şimdi Hira su yapıyor.
Dur Asya.
Penguenimiz buz pateni yapıyor.
Elime.
Ne güzel kayıyor değil mi?
Çok güzel. Anne çiçeğim.
Biz de biliyoruz.
Siz de bu şekilde arkadaşlar aynısını yapabilirsiniz.
Arkadaşlar buradaki de tuz.
Çocuklarınızla güzel vakit geçirebilirsiniz. Çok eğlenceli bir oyun.
Bazen devrilir.
Bir tane de benle.
Gerçek mi?
Bir de ben yapayım.
Al sen yap.
Evet çok güzel. Asya de yapsın.
Bir kere de babam yapsın.
Duydum. Arkadaşlar çok eğlenceli.
Evet.
Mükemmel.
Paten.
Arkadaşlar penguenimde paten yapıyorum.
Buz pateni yapıyoruz.
İşte. Bitiyor bence.
Yaptırıyoruz. Evet.
Ne?
Tamam.
Arkadaşlar etkinliğimiz bu kadardı. Videomuzu beğenirseniz eğer
Abone olmayı, zilini basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.